Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte gözleri kapalı tadım challenge yapacağız. En az challenge, en az puan alan kaybeder, en yüksek puan alan kazanır.
Nur.
Hadi o zaman taş kağıt makas.
O zaman taş kağıt makas yapıyoruz. Bu oyunda Eslem kendine ne kadar güveniyorsun?
Çok. Bence ben kazanırım.
Ben de çok güveniyorum arkadaşlar. Ben mi kazanacağım, Eslem mi kazanacak? Hep beraber izleyip göreceğiz.
Yorumlara yazın bir de.
Burada ve orada ee, görmediğiniz çok güzel tadımlık veya çok kötü tadımlık ürünler var. Bakalım kimler kazanacak.
Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben kazandım. İlk önce Eslem başlıyor. Eslem'cim göz bandımızı takıyoruz.
Ben mi?
Evet.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar bu Eslem üçkağıtçılık yapmaması lazım. Gözlerinin tamamen kapalı olduğunu emin olmamız lazım. Bu prenses çok uyanık çünkü. Kapalı mı?
Evet.
Bu kaç?
Bir, beş, iki.
Bu kaç? Bu kaç? Görmüyor. Arkadaşlar. Tatlıdan mı başlasak, ekşiden mi başlasak? Evet. Size göstereyim arkadaşlar. Bu arada reklam içermiyor. Siz gördünüz.
Reklam içermiyor dediğine göre.
Bakacağız.
Takıyor mu?
Eslem tadabilirsin.
Nerede? Bu ne?
Bilmiyorum.
Koku yasak mı?
Tadım, sadece tadım. Koku yok, tadım.
Ben bunu anladım ki. Ee,
Ne bu?
anlayamıyorum ki.
Bakalım bu ne arkadaşlar? Eslem bunu bilebilecek mi?
Bir sirke.
Evet. Tebrikler. Eslem bildi. Sıra bende. Bakalım. Eslem bize ne koyacak? Eslem bir.
Sen göreceğim baba. Sana çok şey koyacağım. Sen bittin. Oo, burada çok güzel şeyler var. Arkadaşlar bunu en sona saklayacağım.
Hazır mıyız?
Ee, şimdi baba bunu bilemeyeceğim. <laughs>
Niye öksürüyorsun Eslem? Neyin sesini kısmaya çalışıyorsun? <clears throat>
Çok gitti ya.
Elin değdi.
Neyse.
Bir kavanoz kapağı. Kavanoz kapağı kapandı.
Ay çok gitti ama neyse bir şey olmaz.
Kavanoz kapağı kapandı. Hazır mı?
Evet.
Ama kokusu ister istemez geldi. Aa, toz. Toz bir şey. Toz. Arkadaşlar bu. Toz. Tarçın mı acaba? Dur, ama iki hakkımız var değil mi? Bilemem, bilmem, iki hakkımız var.
Hadi ye baba.
Ben de ne olduğunu pek bilemedim.
Hmm, çok acı. Bir daha bakacağım tadına. Toz biber. Toz pul, pul biber.
Doğru mu? Doğru, evet.
Woo! Acı, acı basmış ya. Acı basmış bu Eslem ya. Geçelim sıra Eslem'e.
Hadi baba.
<coughs>
Baba ne oldu yine yaptırıyorsun?
Eslem tabak önünde.
Yenilecek bir şey mi?
Söylemem. Tadım yapacaksın, bileceksin. Tüyo vermek yok.
Ay yenilecek bir şey.
Tüyo vermek yok.
Nerede ki?
E, bastırdı. Şimdi tadım yapabilirsin.
Yo, korkuyorum ya. Bu ne?
Hadi. İnşallah bilemez.
Son galiba bu.
Son. Daha hiç tahmin yapmadın ha? Tahmin. İstersen kokla. Koklamak yasaklı ama koklayabilirsin. Genelde annen çok kullanır bunu salatalarda falan.
Nar ekşisi.
Tüyo vereyim sana. Evet, tebrikler. Bildi.
Ben de tam anlayamadım bu ne ya falan dedim.
E sen, sıra bende.
Evet, seçtim. Bunu asla bilemez. <laughs>
<laughs> Öksürüyor. Acaba ne koyuyor? Tamam mı?
Tamam. Dur şunu şöyle çevirelim ki daha rahat. Baba ya önünde. Azıcık daha gelsin.
Heh. Toz bir şey.
Baba bilemeyeceksin.
Toz. Toz. Un mu acaba?
Baba görmüyorsun değil mi?
Toz.
Basit arkadaşlar.
Un.
Hayır.
Un.
Hayır. Ama ne onu?
Ha, ne un dediysen bizim evde iki çeşit un oluyor. Bir beyaz un oluyor, bir mısır unu oluyor. Mısır unu, balık için kullandığımız.
Evet, doğru bildin. Şimdi bende sıra. Ben gözümü kapatıyorum.
Evet, sıra sende. Şu anda berabere gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu oyunun kazananı kim olacak? Ben çok merak ediyorum. Ürünler çok e, basit ürünlerle başladık. Biraz daha zorlaştıralım işi. Biraz daha zorlaştırıyoruz ve zorlaştı.
Baba ya.
Oh my god.
Ve zorlaştı.
Baba bir şey diyeceğim. Sen ko- sen konuşuyorsun da koyuyorsun değil mi? Ben seni biliyorum.
Ve zorlaştı.
Eleyim mi?
Ve zorlaştı. Evet, hazır.
Ay bu ne?
Hazır.
Bu sıvı bir şeye benziyor. Bu yenmez bence.
Gibi.
Ben yemeyeceğim bunu.
Tadına bakmak lazım. Tadına bakmalısın.
Yüzme mi?
Tadına bak. Yüzünü sürme. <laughs> Şaka yapmıştım.
Ee?
Nasıl acı bir tadı var değil mi?
Baba bence bu ne biliyor musun?
Ben biliyorum ne olduğunu. Arkadaşlar da biliyor şu anda ne olduğunu. Bakalım ne?
Ee, jöle.
Ne?
Jöle.
Sana helal olsun ya. Seni tebrik ediyorum. Tebrikler.
Jöle değil bu arada.
Jöle.
Değil.
Aa, jöle değilmiş. Neymiş bu?
Aloe vera.
Arkadaşlar ben jöle zannediyordum. Bu yüze sürülen nemlendiriciymiş. Ee, burada görünüyor. Eslem bilemedi. İlk atan. Ben de jöle sanmıştım.
He.
Okumamıştım başını.
Devam ediyoruz. Baba sende.
Ama jöleye yakın bir şeydi aslında. Kabul edilebilir mi? Kameraman soralım. Kabul edilebilir mi?
Evet, ediyor.
Tamam, edilebilir. Diyoruz orada. Çünkü jöleye yakın bir üründü.
Hadi.
Evet.
Bunu seçiyorum. Babam bunu bilemeyeceksin. <laughs>
Yine bir haşırdama sesleri geldi.
Hadi.
Bakalım. Tamam mı?
Evet. <laughs> Bunu bilemezsin.
Tadı yok. Pirinç.
Hayır, yanlış. Bir hakkın gitti bu arada arkadaşlar. İki hakkı var, bir hakkı gitti.
Ama pirinçin ufak bir şeker desem şeker değil, tatlı değil. Tuz değil.
Ya.
Tuz da değil. Bulgur diyeceğim ben. İnce çi- köftelik bulgur.
Hayır değil.
O zaman yandım. Neymiş bakalım arkadaşlar?
İrmik, irmik.
Ee, aslında yaklaşmışım. Bu irmik helvasıymış. İrmik. İrmik.
Ben kazanacağım oyunu. Sana vermeyeceğim.
İrmik buğdayı. Tamam, sıra bende. At gözlerini.
Hadi. Hadi.
Ne versem acaba? Ne versem acaba?
Lan. Baba ya ne koyacağım?
<coughs>
Ne koyacağım?
Bir şey koymadım daha. Bir şey koymadım.
Bakalım.
Daha koymadım. Koyacağım.
Hadi.
Hazır.
Burada.
Şurada.
Aa bu ne? Bu kesin.
Ay, vıcık vıcık.
Aa baba.
Vıcık vıcık. Ay, bakalım tadı ne? Vıcık vıcık arkadaşlar. Yenecek bir şey mi acaba? Bir bak bakayım tadına neymiş o? Birinci hakkın.
Bu mayonez ya baba.
Da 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 dan. Bilemedi. Açma açma.
Ha, tamam açmayacağım.
Bilemedin.
Bu değişikmiş ama aklıma bir şey gelmiyor.
İkinci hakkın.
Şeydi bu.
Evet. Neydi bu? Neydi bu?
Eee, labne peynir mi neydi?
Evet. Tebrikler. Labne peynir bildi Eslem. Sıra geldi bana.
Çok güzel tadı.
Beraberlik, beraberlik devam ediyor ama pardon. Ee, Eslem ben bir tane bilemedim. Önde Eslem de hala bilmemişlik yok.
Baba şimdi sana çok güzel şey geliyor.
Bakalım.
Güzel güzel çok güzel bu.
Eslem güzel dediyse kesinlikle kötüdür arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
Ama bu bunu çok güzel beğenirsin. Senin sevdiğin bir şey bu.
Sevdiğim bir şey. Acaba ne? Ne, ne seviyorum ki ben?
Kokusunu alabilirsin ondan.
Ha, kokan bir şey.
Ama çok sevdiğin, yediğin bir şey.
Kokan bir şey.
Çok sevdiğin, yiyorsun sen bunu, yiyorsun.
Sürekli yiyor muyum?
Yani
Sabah mı yiyorum, akşam mı yiyorum?
sabah
Sabah. Ne sıkıyorsun sen ya? Elim burada sürekli.
koyuyorum işte.
Tamam mı?
Tamam.
Ha, kapaklı bir şey. <laughs> Piyeyi aldım.
Ya.
Kapaklı bir şey. Ha, yakaladım. Burada.
Ye onu.
Bu ne lan? Ee, kandırdı beni. Yenilecek bir şey dedi. <coughs> Yenmeyecek bir şey bu. Şampuan.
Hayır, bir hakkın gitti.
Deterjan.
Bir hakkın daha gitti.
O zaman yandım. Iı, bilemedim.
Neydi biliyor musun? Jöle.
Bu.
Sıra bende.
İki tane bilemedim. Eslem bir tane bilemedi saydık ama onu aslında bildi saydık sonradan. Çünkü e, jöleydi. Eslem şu anda önde ve benimle dalga geçti. Yenilebilecek bir şey dedi. Jöle koymuş önüme. Ben de neredeyse yutuyordum. Midem bulandı. Şimdi sıra Eslem'de. Hazır mısın?
Evet. Bu açılabilecek bir şey.
Sabahları gidiyor burada.
Ee, vallahi yalan atma.
Akşamları da gidebilir.
<gasps> Kapak sesi geldi. Bu, bu tab kapak sesi tanıdık.
Ak- Akşamları da gidebilir. Evet, hazır.
Baba, bunun kokusu benim burnuma geldi ama.
Geldi mi?
Evet.
Evet, kokuyor.
Niye mi?
Bakacaksın tadım. Ya eğer bak bak ama bakmazsan da yanıyorsun direkt.
Bu da armut galiba.
Bakmazsan ee, bir puan eksi alıyorsun. Ben iki tane eksideyim. İstersen bakmayabilirsin. Ne bu?
Yapma.
Evet. <laughs> Bildin. Ne? Kokusundan mı anladın, tadından mı anladın? Doğru söyle.
Yani birazcık kokusundan sonra e, tadına baktım sanki.
Evet. Sıra bende. Bakalım. Sıra bende.
Baba sende sıra.
Eslem şampuanı da bildi. Eslem çok iyi gidiyorsun. Hazırım.
Tamam. Hemen aldım.
Ama bu sefer senin yalanlarına inanmayacağım. Sen demin kandırdın beni.
Baba yani kulağını kapatsana.
Kulağımı kapatayım mı? Niye kapatayım ki? Tüyo verme sen de. Kapatmayacağım.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Kapatmayacağım. <laughs> Ne ya? Niye öksürdün? Buraya niye vuruyorsun? <laughs> Derken bir şeyi kapatmak istiyor bu. Bir şeyleri saklamaya çalışıyor. Bu Eslem'i çözdüm artık ben. Bakalım ne var? Tamam mı?
Bir şey olmaz, neyse tabakları değiştiririz. Kendi tabağımı koydum ben.
Hazır mı?
Bir dakika. Hemen tabağı değiştireyim. Bir dakika. Buna bir dakika. Bekleyin. Arkadaşlar durun. Ben bunu birazcık ezeyim. Tamam. Hadi.
Hazır mı?
Evet.
Bu ne ya? Eslem bu ne?
Güzel. Bana ne? Kokluyorsun.
Yenecek bir şey mi acaba? <laughs>
<laughs> Koklayacağım. Bak sen kokluyorsun.
Böyle çok bir, tuhaf bir tadı var.
Ağzındalık ister.
Bu ne ya?
<laughs> İyi ki de ezmişim arkadaşlar.
Kerem'in saç jölesi. Şey, saç kremi.
Yok değil ha. Acı gelirdi yoksa.
Bu ne ya? Kokuyor bu. Ee, yumurta. Bu yumurta.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Dur gözünü açayım senin.
Ee, çiğ.
Leş gibi leş.
Aslında ben çiğ yumurta içmeyi seviyorum. Biliyorsunuz daha önceki videolarımdan. Nasıl anlayamadım? Hayret. Elim yüzümü yıkayıp geliyorum arkadaşlar.
Tadı yok arkadaşlar. Ben de.
Yumurtayı bilemedi, bilim, bilemiyordum neredeyse ama son kaldı diye bildim.
Bir dakika.
Ee, hazır mıyız Eslem?
Değiliz. Ha tamam şimdi.
Görüyor musun?
Ha, şimdi görüyorum.
Bakayım. Bu kaç?
Altı.
Bu? E nereden biliyor bu arkadaşlar?
Sekiz.
Bu görüyor.
Yo ben görmedim.
Bu?
Dokuz.
Tamam, bilemiyor. Şimdi ne versem, ne versem, ne versem.
Yumurta kokuyor ya. Ay baba ya. Hiç sevmedim bize. Ay.
Hazır.
Tamam. Koymuş.
Daha bulamadı.
Hmm. Yenilecek bir şey.
Söylemem.
Eee.
Bilecek mi arkadaşlar? Son üç, iki, bir.
Baba, hayır ama elimi git gelemedi.
bir. Buldum işte. bir.
Bu mu?
Bizim için çok kıymetli bir şey. Evlerde sürekli kullanılan bir şey. Hadi sana tüyo vereyim.
Tamam bilemedim, açıyorum ya.
Bilemediysen yağydı. Sıvı yağydı. Bilemedin, evet. Sıra bende.
Tadı yok ki.
<laughs>
Evet, babam da sıra, gözünü kapat kapat kapat.
Eslem bir tane bilemedi. Ben iki tane bilemedim. iki bir oldu. Bakalım.
Arkadaşlar tadı yok ki.
Skor, skorda sonuncu olan belli olacak. Daha oyunumuz var.
Baba bana dön. Baba bu kaç?
beş, üç.
Bu kaç? Şöyle kapatalım senin gözünü. Hadi.
Hazır mıyız?
Evet. Sen gözünü yine de kapalı tut. Ben bunu alıyorum.
Kapalı.
Baba şimdi ee...
Neredesin? Niye bağırıyorsun?
Hadi.
Koydun mu?
Evet.
Bu ne ya? Bu sıvı bir şey.
Ağzını.
Korkuyorum senden artık jöleye verdikten sonra. Şekerli bir şey bu.
Arkadaşlar bu arada size göstereyim.
Puding.
Hayır.
Şeker.
Hayır. İkinci hakkın da gitti.
Bitti.
Pudra. Ay pudra diyorum. Şeker vanilya.
Hmm, ama şekerli bir şey olduğunu çözmüştüm. Şeyi çözemedim. <clears throat> Pudra şeker olduğunu çözemedim. Ama şekerli tıkır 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 geliyor böyle.
Hadi.
Dedim acaba ne ya?
Ben de.
Pudra zannettim ben bunu. Puding zannettim.
Ben de sıra.
Evet. Bakalım Eslem bilebilecek mi? Üç tane ben bilemedim. Eslem'e Eslem'e ne vereceğiz? Eslem hazır.
Neredesin baba? Kafan nerede? <laughs> Eliyorum. Bu şıkırtılı bir şey.
Genelde böyle gün içerisinde çok gideriz. Sabahları gideriz, akşamları gideriz. Böyle ondan sonra sifon çekeriz böyle.
Ne diyorsun baba be?
<laughs> Ay, bakacak mısın tadına?
Baba ya, bunu bilemeyeceğimi zannettim.
<laughs> Ne bu?
Koltuk. Doğru mu?
Eslem bildi. Ben üç tane kaybettim. Eslem bir tane kaybetti. üç bir. Ee, bire üç Eslem bu oyunun kazananı oldu. Bizler çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir.
Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Abone olup görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.